Festivalin ikinci gününde çadırlarımızı topladık. Bazı arkadaşlar var, hala yavaş yavaş toparlanıyorlar. Kahvaltıya doğru gidiyoruz. Kahvaltımızı edeceğiz ve sonra yola çıkacağız. Bugün 38 kilometrelik 770 metre kazanımlı bir rotamız var. Akbük'e gideceğiz. Son kamp yerimiz Akbük olacak. Kahvaltıdan sonra yola çıkacağız. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltı devam ediyor. Arkamda gördüğünüz gibi güzel bir iskelede güzel bir manzara eşliğinde de kahvaltımızı edebilirsiniz. Güzel bir gece geçirdik. Hava da bisiklet sürmeye gayet müsait bugün. Önce Kultak Köyü'ne gideceğiz. Orada bir öğle yemeği molası olacak. Ondan sonra da Akbük'e geçeceğiz. Akbük'te konaklayacağız bugün. 38 kilometrelik 770 metre tırmanışlı bir kolay bir gün rota nispeten ama yarın ki rotamız daha zor olacak. Hem kilometre olarak hem tırmanış olarak bir hayli bizi zorlayacak bir rota olacak. Bakalım nasıl bir gün geçecek. Turun ikinci gününe başladık. Bugünkü rotamız 38 kilometre. İlk öğle yemeği molamız 27 kilometredeki Kultak Köyü. Yine güzel tırmanışlar olacak. 770 metre toplam tırmanışımız olacak bugün. 38 kilometrelik bir sürüşümüz olacak. Akbük'te günü tamamlayacağız.
Kötü manzaralar sabahtan itibaren yine bizimle. Muhteşem çam ormanı şu anda bir hayalet ormana dönüşmüş. Hemen aşağıda denizi görebilirsiniz. Daha önce yeşil güzel yaprakların arasından gördüğümüz deniz artık kapkara bir manzaraya eşlik ediyor. Gerçekten çok üzüntü verici. İşte bisikletçi arkadaşlarımız güzel bir foto uğruna canlarını hiçe sayıyorlar.
Evet.
Bisiklet için her şey.
Nerede bir doğal güzellik orada Rahime Şeler.
Rahime Şelen'e de buradan el sallıyoruz. Ören sahildeyim. Normalde Ören'e giriş yapılmayacaktı. Ancak isteyenler Ören'i de gezip sonra Akbük'e doğru devam edecek. Ben Ören'i çok sevdiğim için şöyle bir sahilinde kısa bir tur atıp öyle devam etmek istedim. Tabii ki Ören Ekim itibariyle biraz daha boşalmış. Yaz dönemindeki hareketli Ören yok. Daha sessiz sakin bir tatil arayanlar, öyle bir tatil isteyenler için Ören tercih edilebilecek yerlerden biri. Ben sahilde bu şekilde güzel bir yer bulursam bir şeyler içebilirim. Çay kahve içebilirim. Sonra Akbük'e doğru yolculuğum devam edecek.
Güzel bir rampa tırmanıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle oldukça eğimli, %8, %9 eğimi varan bir rampa. Rampanın sonunda yemek var. Hava çok güzel. Aşırı terletmiyor. Tabii ki rampalarda bir hayli zorlanıyorum ama yine de bisikletten inmeden devam edebildim şu ana kadar. %10'luk bir rampa tırmanıyoruz. Bir süredir tırmanıyoruz hem de. Nabzım bir hayli yükseldi. Ama çok az kaldı rampanın bitmesine. Sonrasında öğle yemeğine kavuşacağız herhalde. Gerçi bir 2-3 kilometre önce de bunu söylemiştim ama o zamandan beri tırmanıyorum. Ve arkadaki arkadaşlar. Şu ana kadar öğle yemeği molası verdiğimiz yere kadar olan kısımda 637 metre toplam kazanımımız olmuş. Ben Ören'in içine girdiğim için 35 kilometre oldu şu ana kadar. Normalde turun tamamı 38 kilometre olarak görünüyordu rotanın ama o Ören'in çevresinden dolaşıyordu. Tahmin ediyorum ki 41-42 kilometre veya 43 kilometre civarında turu tamamlayacağız. Şimdi öğle yemeğine geçebiliriz. Öğle yemeğinden sonra küçük bir tırmanış yaptık. Şimdi ufak bir inişimiz var. Yanımda yeni tanıştığım arkadaşım Ferdane var. Doğru söyledim değil mi?
Selam.
Ferdane değil mi?
Ferdane.
Heh. Arkadan da eşi Brian geliyordu ama <laughs> şu anda görünmüyor. <laughs> Biraz sohbet ettik onlarla. Çok tatlı bir çift. Güzel bir aile. Bisiklet sevdalısı bir çift. Onlarla sohbet etmek de güzel oldu. Yolu kolaylaştırdı benim için. Şimdi son kamp yapacağımız Akbük'e doğru sürüş devam ediyor arkadaşlar.
Biz de keyif aldık. Teşekkür.
Akbük'te görüşeceğiz. Brian da bize yetişti. İşte bahsettiğimiz Brian <laughs> arkadan geliyor. Çekebilir miyim bu arada seni? Brian 9 yıl önce Ferdane ile tanışınca buraya yerleşmeye karar vermiş. İki bisiklet sevdalısı insan. Onlarla da sohbet ede ede yolculuğa devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir iniş başlıyor. Tehlike yaratmamak için şimdilik kapatıyorum. Turumuzun En uyanık kişisi <laughs> Köfteci Ahmet. Tam terlediğimiz ve yorulduğumuz yerde buz gibi biralarıyla karşımıza çıkıyor. Hatta bir bira içerek satışı da hızlandırmaya çalışıyor. Yarın bir yol var 30 kilometre.
Gerçekten.
Hayatınızda öyle bir yol görmemişsinizdir.
Ya ilk defa, ben ilk defa bilmiyorum.
Akyaka ile Akbük arası dünyadaki 30 kilometre, dünyadaki en iyi 30 kilometre bence. Muhteşem Akbük. Birazdan şurada yüzeceğiz. Akbük'e inerken hala yangından kurtulmuş ağaçları görebilmek gerçekten sevindiriyor. Yeşilin önemini o kapkara ağaçları görünce bir kez daha anlıyorsunuz. Bir kez daha ne kadar güzel olduklarını fark ediyorsunuz adeta. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yangın bir doğal afet elbette ama bir de bunların rant için kesildiğini düşünün. Gerçekten çok yazık oluyor. Bu ağaçları mutlaka korumalıyız. Doğamızı, çevremizi mutlaka korumalıyız. Yollarda gelirken bile bir sürü pet şişe, çöp görüyorum yollarda. Gerçekten bunları hak etmiyor bu doğa. Bu pet şişeleri, çöpleri hak etmiyor. Bize verdiği güzelliğe bir bakın. İnsanın bir tane çadırını kuran arkadaşı olacak diye boşuna dememişler.
Ayol bugün de ne çok çamaşır çıktı, yıkayıp bitmiyor be.
<laughs> Arkada gördüğünüz arkadaş işte o. Arkada gördüğünüz <laughs> çamaşırcı teyze hem çamaşırlarımı yıkamış hem çadırımı kurmuş. İşte herkese böyle dost lazım arkadaşlar. Bugün de turu bitirdik. Akbük'teyiz. Arkası deniz, birazdan denize gireceğim. Bugün burada sona erdi. Yarın görüşürüz.